Selamlar. Bugün sizinle Göklerin Sırrı sezon 2 bölüm 3 oynayacağız. Seraph ve Admiro'nun mahkemesi tüm noktaları ve üzerine koyacak mı yoksa bir virgül daha mı ekleyecek? Çeviri biraz kötü gibi ama neyse. Bölüm 3 armut dibine düşermiş. Okulda bir kargaşa vardı. Öğretmenler koridorlarda koştu. Öğrenciler gruplar halinde toplandı ve birbirlerini böldüler. Olanları tartıştılar. Birisi sempati duydu ve biri acımasızca alay etti. Başka bir öğrenci kalabalığını geçtiğimde bana seslendiler. Arkamı döndüm ve Austin'in kötü yüzünü gördüm. Ya kadın bizimle uğraşma, sal bizi. Sonunda annen hak ettiğini alacak. Bu sırıtışını sileceğim bir gün diyor. Bu öfke sana yakışmıyor diyor. Normalde şeyden gidiyorum da melek toplamaya çalışıyorum da bir gün sırıtışını sileceğim. Bu bir tehdit mi? Ta kendisi bebeğim. Osti başka bir şey söylemek istedi ama arkamda birini gördüğünde sessiz kaldı. Ne istiyorsun Osti? Burada bir kulüp var. Aşağılanmış ve Kırgın Çocuklar Kulübü. Dino öne doğru keskin bir adım attı. Onun elini tuttu ama çok fazla değil. Öylece kaçmasın diye herhalde ve dedi. Çok konuşuyorsun. Ne kadar değerli olduğunu göstermek için beni aşağı inmeye zorlama. Gücünle ağzımı kapatmaya mı karar verdin? Osti biraz korkmuş görünüyordu. Senin gibi insanlar sadece güçten anlıyor. Birkaç saniye dondu kaldı, sonra elini çekti. Onu neden koruyorsun? Başka biri olsa anlardım ama sen? Bu küçük insanlar, değersiz küçük insanlar, berbat dünyalarından geldiler ve şimdi ölümsüzlerin kaderini belirliyorlar. Bu adil mi? Osti. Gözlerinde gözyaşları vardı ama onları çabucak sildi ve ellerini yukarı kaldırdı. Tamam Dino, sen bilirsin. Gitmek için döndü. Osti'nin karşısında annen için özür dile. Sessiz kal. Ya bunu istemiyorum ama elmaslı diye açmışım. Yine açayım bu seçeneği. Osti bekle. Ne istiyorsun tanınmayan? Annem için özür dilerim. Bana garip bir şekilde baktı ve gülmeye başladı. Ne? Onun için özür mü diliyorsun? Bu bir oyun mu? Hayır. Annem ben çok küçükken öldü. Onu neredeyse hiç hatırlamıyorum. Ne tür bir kadın olduğunu bilmiyorum ve onun kararları senin hayatını kötü etkilediyse özür dilerim ama onlarla hiçbir ilgim yok. O sessizdi. Dino'ya sanki buna nasıl tepki vereceğine dair ipuçları arıyormuş gibi baktı. Tamam, seni anladım. Arkasını döndü, gururla başını kaldırdı ve sanki konuşmamız bitmiş gibi.
Osti sözlerini hatırladı. Beni koruduğun için teşekkür ederim. Sorun değil. Fenzio ve Harold huzursuzca bir şeyler tartışarak avluya çıktılar. Açıklamak. Bu biz olmadan çözülür. Dino. Melek Fenzio bana zor zor bakarken oğlunu çağırdı. Şimdi. Dino bana döndü, dirseğimi sıktı ve üzgün bir gülümsemeyle gözlerime baktı. Eminim her şey hallolacak. Umarım. Seni sanki bırakmak istemiyormuş gibi dirseğimi bir kez daha sıktı. Tekrar görüşeceğiz. Evet. Odama geri döndüm. Ben girer girmez Mimi yataktan fırlayıp bana koştu. Bugün annen ve Amiral Winchester'ın yargılaması olacak. Duydum. Eskiden annem mahkemelerde bir sentografttı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Sen öneriyorsun, görmek istemiyor musun? İstiyorum ama oraya gidemezsin. Kurallar cehenneme. Admiron ve Serap bile onları ihlal ediyor. Mimi suçlu bir şekilde sırıttı. Üzgünüm. Düşünmedim. Hayır, haklısın. Görmek istiyorum. O benim annem. Harika. O zaman hazırlan. Şimdi mi? Oraya uçmak uzun zaman alıyor. Dolabı açtım. Spor. Parlak disko. Rahatlık ve stil. Bu kadar. Rahatlık ve stil. Kısa saçlar, uzun saçlar, uzun saçlar, kıvırcık peri, ıslak saçlar. Islak seçtim. Fark edilmeden okuldan kaçtık. Kaçtık ve uçan adadan aşağı doğru atladık. Bilinmeyene daldık. Şimdi hiç korkmadım. Dişlerinizi fırçalamak veya araba park etmek gibi tanıdık geldi. Kanatlarımızı çırptık ve kayaların arasında saklanarak tekrar yükseklik kazandık. Annen tam bir gönül avcısı. Admiron Winchester her zaman yalnızdı. Eşcinsel olduğunu bile düşündüm. Onu tanıyor muydun? Tabii ki. Babamın kim olduğunu unutuyorsun. Mimi engeller arasında manevra yaptı. Kanatları zorlukla çırptı ve yönlerini değiştirdi ama sonra sanki yüzü aniden ama sonra sakin yüzünü aniden korku kapladı. Başımın üstünde bir şey işaret etti ve bağırdı.
Dikkat et, sağda. Başımı kaldırdım ve kocaman bir kaldırım taşının bana nasıl uçtuğunu gördüm. Bir kayalara çarptı, bir serbest düşüşte kendini buldu. Don Max sağa dön, sola dön, yüksekliğe çık, sola. Sola koştum ve kaldırım taşı yanından geçti. Birkaç kez kayalara çarptı. Birkaç parçaya dağıldı ve bulutlar ve ağaç tepeleri arasında kayboldu. Bir süre sonra sağır bir darbe duyuldu. Nasılsın? Görünüşe göre sağlam. Dikkat et. Yolumuz uzundu ve uçan kaya taşlarından ya da hiçbir yerden çıkan uçan adalardan kaçmak zorunda kaldık ama sonunda yolumuz sona erdi. Bekle. Mimi durdu. Sadece ara sıra kanatlarını çırpmaya devam etti ve adada neler olduğunu dikkatle izlemeye başladı. Melekler ve şeytanlar tribünlere yaklaştılar ve yer aldılar. Görünüşe göre mahkeme henüz başlamamış. Bizi fark etmeyecekleri bir yer seçmemiz gerekiyor. Ama onları görmemiz gerek. Peki ya bu ağaç? Olur. Kalın bir dalda oturduk ve bacaklarımızı aşağı doğru salladık. Şimdi biraz sıcak olacak. Üzgünüm, şaka yok. Kalbim kaburgalara çılgınca atıyordu. Sinirlerden oturamadım ve sürekli kıpır kıpır oldum. Mimi avcumu elime koydu. Her şey olacak, merak etme. Bütün melekler ve şeytanlar ayağa kalktı. Bak, bu baş melek Gabriel. Şefa, baş melekler ve cennetin hakimiyetleri arasında şef olarak bu mahkemeyi yönetmemi söyledi. Sanıkları getirin. Meleklerden biri çekildi ve kısa süre sonra Amiral Vincenzo ve annemle birlikte döndü. Prangalarda tutulmadılar, zorla sürüklenmediler. Sakin ve doğrudan yürüdüler. Sanki kendilerin değil başka birinin kaderine karar verilecekmiş gibi, kendilerinin değil başka birinin. Admiral Vincenzo, Seraf Rebecca, cennetin ve cehennemin anayasalarından birini, dokunulmazlık yasasını ihlal etmekle suçlanıyorsunuz. Yaptıklarınızı itiraf ediyor musunuz? Hayır. Hayır. Seraf Crowley, bize gördüklerinizi anlatın. Seraf Crowley ayağa kalktı ve bir süre anneme sert ve kınamayla baktı. Yine de bakışlarında pişmanlık vardı. Seraf Rebecca ve Admiral Vincenzo okul öğrencilerinin kılığına girmiş ve kör duvarının arkasına saklanmışlardır. Melek Renzio ve ben onları yarı çıplak bulduk. Ne yapıyorlardı? Öpüşüyorlardı. İlişkiye girecektiler. Seraf Rebecca, Admiral Winchestro. Sadece seks değil, öpücüğün de hukukun ihlali olarak kabul edildiğini biliyor musunuz? Evet, evet. Bu özellikle de seviyenizdeki tebaalar için izin verilmez. Üstelik üsttekiler kurallara uymuyorlarsa bile diğer melekler ve şeytanlar ne yapacaklar? Suçunuzun halka açık hale getirilmesi durumu daha da karmaşık hale getiriyor. Şeytanlardan biri ayağa kalktı. Müşafir Rondant, söyleyecek bir şeyiniz var mı? Şeytanın temsilcisi olarak isteğini iletmemi istedi. Ne isteği? Admiral Winchester şeytanın sağ kolu olduğu için onu ve Seraph Rebecca'yı bağışlamayı ve onları cehennem hapishanesinde hapsedilmesini istiyor onların. Sizi duyduk. Başmelek Gabriel türbinlerin arkasındaki diğer meleklere ve şeytanlara döndü. Tartışmaya gitmeyi öneriyorum. Melekler şeytanlardan daha fazladır. Neredeyse herkes bir karar vermek için ayrıldı. Fısıldayarak, sence neden her şey çok açıkken suçlarını kabul etmediler? Onların suçlu olmadığına inanıyorum. Çünkü herkes hep yalan söylüyor. Onların suçlu olmadığına inanıyorum. Ama sen kendin gördün. Eğer yapmadıklarını söylüyorlarsa demek ki yapmadılar. Mimi başını salladı. Çok safsın. Annen ve Admiral Winchester heykeller gibi hareket etmeden durdu. Winchester birkaç kez anneme baktı ama o fark etmiyormuş gibi yaptı. Bakışları öne doğru sabitlenmiş ve cam gibi görünüyordu. Baş melek Gabriel diğerleriyle birlikte geri dönüyor. Tribünlere geri döndüler. Bir karar verildi. Seraph Rebecca cennette önemli bir isim. Onun bilgisi, bilgeliği ve gücü. Şeffa'nın işlerine defalarca yardım oldu. Ayrıca Şeffa'nın göksel sırları güvendiği büyüklerin arasında yer alıyor. Cennet böyle sadık bir vatandaşı kaybedemez. Seraph Rebecca 100 yıl boyunca cehennem hapishanesine bir kabahat işlediği için atılmaya karar verildi. Aman tanrım. Onu öldürmeyecekler Vicky. 100 yıl geçecek ve fark bile etmeyeceksin. Admiral Winchester gelince burada koşullar biraz farklı. Önemi daha düşük olarak derecelendirilmiştir ve son olaylar göz önüne alındığında müşafir Randall fırladı ve bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti. Hangi olaylardan bahsediyorsunuz? Birkaç mahkum cehennem hapishanesinden kaçtı. Şeytanın ana vatandaşının da kaçmaya yardımcı olup olmayacağını nereden bileceğiz? Ne demek istiyorsunuz? Admiral Winchester'ın hapsedilmesinin uygun olmadığına karar verdik. Winchester Admiral idam edilecek.
Haksızlık dönüyor. Ha? Ne? Nasıl cüret edersiniz? Ya ikisini de idam etmeli ya da bağışlamalısınız. Bu konuda katılıyorum. Bu dengenin özü cehennemin ve cennetin eşitliği. Bu kararın sebebi size zaten açıklandı. Admiral Winchester o kadar önemli bir figür değil. Şeytan Şefka değil. Başka bir sekreter bulabilir. Sekreter mi? Bu çok çirkin. Şeytanın Admiral'ı idam ederseniz cehennem Seraph Rebecca'yı şahsen idam eder. Cehennem hapishanesinde kalmasını nasıl isteyebilirsiniz? Başka hapishanemiz yok. Sadece cehennemde. Bu olmayacak. Pekala, o zaman Seraph Rebecca'yı Melek ve Şeytanlar Okulu'nun kulesine göndereceğiz. Burada son karara kadar kalacak. İdam edilene kadar Admiral Winchester de orada hapsedilecek. Diğer şeytanlar da fırladı. Cennetin kararından öfkelendi Herodes. Öfkeden Mimi oturduğumuz ağacın dalını sıktı ve parmaklarının gücü altında kırıldı. Düştük. Kahretsin. Garip bir şekilde yerden yükseldik. Bir şey kırmadım mı? Nasıl yapabilirler? Mimi sanki böyle bir kararı ben vermişim gibi bana saldırdı. Melekleri daha üstün nasıl koyabilirler? Biz eşitiz. Eşit cennet cehennemden daha üstündür. Bu şeytanlar için haksızlıktır. Malbonte'yi özlüyorlar. Onunla böyle adaletsizliğe izin vermezlerdi. Sen ne diyorsun Vicky? Sessiz ol ve bunun hakkında asla konuşma. Özellikle meleklerle. Yine de bu gerçek. Güçlensin. Burada ne yapıyorsunuz? Yabancılar bu adada olmamalı. Müşavir mahkemeden dönüyordu ve Mimi ile beni yakaladı. Seraph Rebecca'nın kızıyım. Ve burada bulunma hakkım var. Sesimi sertleştirmeye çalıştım. Danışmanın yüzündeki ifade değişti. Bana dikkatle baktı ve tanıdığına işaret etti. Evet, evet senin hakkında duydum. Malbonte hareketini destekliyorsun. Öyle bir desteğim yok ama neyse. Siz neden bahsediyorsunuz? Fikirlerine öyle diyorlar. Tehditkar bir gülümsemeyle biraz daha yaklaştı. Biraz önce seninle bu konuda konuşurdum. Başım belaya girerdi ama şimdi seni anlıyorum. Ama ben sizi anlamıyorum. Bana aynı zamanda komplocu ve kederli bir bakış attı ve başını salladı. Gidebilirsin Malbonte'nin çocukları. Mimi bana elini uzattı. Hadi gidelim. Okula döndüğümüzde üzüldüm. Annem kurtuldu ama ya cehennem boyunduruğu altında olan onu idam etmeye karar verirlerse? Laura'nın sözlerini vizyonumda hatırladım. İkinci kez ölmek daha acı verici, anneni kaybetmekte. Melekler kararıyla şeytanları kızdırdı. Aralarında uzun zamandır bir çatışma var, çözülmesi gerekiyor. Sadece savaş yardım edecek.
Ya çözülmesi gerekiyor. Fikirlerim Malbonte'den farklı. Avluda kimse yoktu ama bir yerden erkek sesleri duyuldu. İlk başta pek dikkat etmedim ama adımı duyduğumda durdum. Kayaların arasına geçtim ve daha önce hiç gitmediğim bir yere gittim. Sadece dene diyorum. Onu yok edeceğim. Dino babasının pelerini tuttu ve onu zorla duvara bastırdı. Cesaret edemezsin. Benden korkuyorsun. Bilmiyorum sanıyorsun. Senin kontrolünden çıkacağımdan korkuyorsun. Hayatını mahvedecek. Bu benim hayatım. Dino babasını bıraktı ve başını salladı. Benim, senin değil. O Lucifer'la takılıyor ve sen son aptal gibi her şeye veda etmeye hazırsın. Senin yaşındayken benim kadar aptalsın. Henüz hiçbir şey feda etmedim. Ama gerekirse yaparım. Bana her zaman öncelik vermeyi öğrettin. Onları yanlış yerleştirdim. Nasıl doğru olduğuna kendim karar vereceğim. Senin için çok fazla şey yaptım. Senin hayallerini gerçekleştirmeye, senin itibarını geri kazanmaya çalıştım. Sonunda istediğim bir şey yapmak istiyorum. Ama neden onunla? Neden yapabileceğim biriyle değil? Lily'den mi bahsediyorsun? Neden olmasın? Dino, aşk gelir ve gider, pişman olacaksın. Henüz hiçbir şey yapmadım ama müdahale etmemi yasaklıyorsun. Ne yapmak istiyorsun? Bu tanınmayan ile olmak mı? İzin verileceğine gerçekten inanıyor musun yoksa tüm hayatınız saklayacak mısınız? Çocuklar ne olacak, bunu düşündün mü? Çok ileri gidiyorsun. Evet haklısın. Biri çıkmadan önce seni terk edecek. Dino tekrar Fenzio'yu bastırdı. Bu sefer daha kaba. Tüm sınırları aşıyorsun baba. Daha önce benimle böyle konuşmana hiç izin vermedim. Benimle istediğin gibi konuşabilirsin. Umurumda değil ama Vicky bu kabalığı hak etmedi, aptal. Seni seviyorum ve senden seni kurtarmaya çalıştığımı nefret olarak görüyorsun. Dino babasını bıraktı. Çünkü sevgiyi nefretle gösteriyorsun. Ne kadar çok seversen o kadar çok nefret edersin. Tamam, ne istiyorsan onu yap ama artık seni korumayacağım. İstemedim zaten. Fenzio endişeyle kıyafetlerini düzeltti. Antrenmanda görüşürüz. Bu konuşma Dino ile yakın ilişkiniz yüzünden gerçekleşti. Aceleyle gölgelerde saklandım ama Fenzio geçerken durdu. Yavaşça bana doğru yürüdü. Fenzio enerjimi hissettim. Dudaklarını sıkıca sıktı ama hiçbir şey söylemedi ve geçti. Artık saklanmadan ışığa çıktım. Dino beni görünce kafası karışmıştı. Ne zamandır burada duruyorsun? Yeterince uzun, şimdi geldim. Yeterince uzun. Bayağı ilginç miydi? Sesi soğudu ve Dino hemen ekledi. Üzgünüm, bunu görmeni istemedim.
Dino kırık saç tellerini yumuşatarak ellerini başının üstünde geçirdi. Bu jestle kendini sakinleştirmeye, düşüncelerini toplamaya çalıştı. Melek Fenzio onunla annem arasında ne oldu? Onunla annem arasında olanlar için bana karşı mı? Bunu biliyor musun? Yine de şaşırtıcı değil. Birçok insan bunun farkında ve yine de Rebecca yüzünden sana karşı değil. Dokunulmazlık yasasını ihlal etmekle ilgili her şeye karşı. Babam onun gibi bitirmemi istemiyor. Perspektifleri vardı. Gücü vardı ve şimdi benden başka bir şey yok. Anlıyorum. Bugün annenin yargılandığını duydum. Artık bunun hakkında konuşmak istemiyor. Evet, oraya gittim. Mahkemelerde bulunamayız. Anladım. Yine mi kuralı çiğnedin? Evet ve pişman değilim. Dino güldü. Her zaman küçük bir kötülüğe bulaşıyorsun Vicky. Bu hoşuna gidiyor. Evet ve beni korkutuyor. Mahkeme nasıl sona erdi? Kısaca anlattım. Dino ciddi oldu ve sessizleşti. Susma, beni korkutuyorsun. Her şey çok mu kötü? O nazik sevecen gülümsemesiyle gülümsedi ve bana daha da yaklaştı. Vücudunun kokusundan korkuyordu ve bilinçsizce ona doğru bir adım attım. Her şey iyi olacak. Annene zarar vermeyeceklerini duydun. Peki Vincenzo ne olacak? Gülümseme Dino'nun yüzünde yüzü soyul bilmiyorum. Üf, neyse. Hızlı okuyayım diye hızlıca geçiyorum. Sonlarını okuyamıyorum. Yani ilk başta böyle yapıyordum. Okuyordum ama bu aralar okuyamıyorum. Çünkü çok hızlı başlıyorum. Alışkanlık olmuş. Onu yok etmeye çalışıyorum. Öğretmen cehennemin hikayesini anlatıyordu. Sözlerine konsantre olamadım. Aklıma Bond'un sözleri geliyordu. Bu nasıl bir geçiş? Korktum ya. Kule büyülenmiş, ondan kurtulamıyorum. Peki bu büyü nasıl yok edilir? Büyü nasıl yok edilir bilmiyorum ama cevap cehennem kütüphanesinde olmalı. Bond kulede. Eğer annem de oraya kilitlenirse Bond benim için işe yarayabilir. Ama o zaman ben de onun için faydalı olmalıyım. Piş. Andy. Andy söylemek istediklerimi daha iyi duymak için eğildi. Evet. Arkamı koru. Ne planlıyorsun? Sadece dikkat et ki beni görmesinler. Sessizce tüm tanınmayanları geçip kitap raflarının arkasına geçtim. Büyük kitaplarını mı bulmamız gerekiyor yoksa dersiniz diğer tarafta. Lucifer en sevdiği yerde oturuyor ve bir kitap okuyordu. Sen mi? Ben. Bir şey arıyorum. Kitabı bıraktı ve bana baktı. Ya ona alıştım ya da bana bakış açısı değişti. Lucifer bana eskisi gibi soğuk ve kibir olmadan bakıyordu. Peki ne arıyorsun? Beni mi? Daha neler? O zaman yardım edemem. Kendisini tekrar kitaba gömdü. Yine benimle flört mü ediyorsun? Bir karar ver. Benden nefret mi ediyorsun yoksa... Yoksa ne? Seviyor muyum? Ya da beni çekici buluyorsun. Senden nefret etmiyorum Vicky ve ben flört etmiyorum. Sadece şaka yaptım. Peki ne arıyorsun? Lucifer'ı bu kadar sakin görmek alışılmadık bir durum.
Bir büyü kitabı arıyorum. Hayır, büyü tarihi. Büyülerin tarihi mi yoksa büyülerin kendileri mi? Büyü tarihi, büyü kitabı, büyü kitabı. Lucifer kitabı kitap dolaplarından birini işaret etti. Alttan dördüncü raf. Bu kütüphanedeki tüm kitapları okudun mu? Bu imkansız ama çoğunu okudum. Çok zamanım oldu. Alttan dördüncü raf soracak birazdan. Doğru dolaba gittim. Eski tozlu kitaplar, ihtiyacım olan alttan dördüncü raf. Meleklerin ve şeytanların insanlar üzerindeki etkisi, büyü kitabı. Buldum. Raftan aldım ve aktarmaya başladım. Bu yalnızca büyüler ve sonuçlarıdır ancak kitap bunları nasıl kaldıracağını söylemiyor. Aynı şey her yerde güçlü büyülerin sırrı, sadece büyücünün onları nasıl kaldıracağını bilmesidir. Lanet olsun. Lucifer'a döndüm. Aradığını bulamadın mı? Büyü geçmişine ihtiyacım var. Burada böyle bir şey var mı? Ne alaka büyü tarihiyle ya? Evet, sonuna kadar git. Sağdaki dolap, üstteki üçüncü raf. Teşekkürler. Sonuna kadar gittim ve iki dolap arasında buldum. Sağdan ne demişti ya? Sağydı da sollar gitti. Sağ taraf üstten üçüncü raf, alt alt demedi. Cennet ve cehennem söylenceleri ve efsaneleri, cennet ve cehennem ile ilgili insanların ön yargıları, büyü tarihi. Buldum. Peki burada ne var? Neredeyse tüm kitabı inceledim ve bir cümle gözüme çarptığında zaten umutsuzluğa kapıldım. Büyük büyücü tüm eski büyülerden sorumluydu. Büyük büyücü kim? Vicky? Ben titredim. Şefa, beni korkuttun. Ders bitti. Uçuyor musun? Evet, bir saniye. Büyük büyücünün kim olduğunu biliyor musun? Andy omuzlarını silkti. Fenzio onu bilmeli. Büyülere düşkün, sanırım onları icat edenleri tanıyor. Herkes olabilir, sadece Fenzio değil. Şefa, neden bu kadar şanslıyım? Tamam, teşekkürler. Zaten gitmek istedim ama Andy'nin sorusu beni durdurdu. Benden kaçıyor musun? Ne? Neden böyle düşünüyorsun? Çatıda olanlar yüzünden mi? Dinle bu. Son zamanlarda çok şey yaşadın. Hayatında başka bir sorun olmak istemiyorum. Andy, sorun sen değilsin. Anlayışın için teşekkürler. Anlayışın için teşekkürler. Andy, aranızda hiçbir şey olmadı. Andy, aramızda hiçbir şey olmadığını açıkça belirtmişiz. Tamam. Andy küçük parmağını uzattı. Barış mı? Barış. Güldükten sonra cevap verdim. Dostluğumuzu mühürleyecek küçük parmakları sıktık. Tamam, hadi gidelim. Sendeledim. Raftan zar zor tutarak. Ne oldu? Gözlerim karardı. Her şey normal değil. Yine vizyon görüyoruz.
Andy beni tutmasaydı yere düşebilirdim ama arkamızda bir yerde bir kükreme vardı. Lucifer bir eliyle başını tuttu, diğer eliyle dolaba yaslandı. Düşürdüğü birkaç kitap ayaklarının etrafında yuvarlandı. Elini yüzünden aldı ve bana baktı. Sen de mi bunu gördün? Evet. Malbonte ile bağlantılı <laughs> söylentileri güçleniyor. Sen ve Lucifer aynı şeyi mi görüyorsunuz? Şeytan ve ben huzursuzca birbirimize baktık. Sanki şimdi bile, uzaktan bile Lucifer'ın gözlerinde yanan bir ağacın yansımalarını gördüm. Cehennem fakültesinden döndükten sonra bahçede bir kargaşa fark ettim. Vizyondan sonra kendimi hala kötü hissediyordum ve Mimi'ye sorduğumda sesi kısık ve soğuktu. Burada neler oluyor? O hemen döndü. Ah, geri döndünüz. Şimdi herkes biliyor. Neyi? Mahkemede olanları. Mimi öğrencilerin seslerinden bağırmak zorunda kaldı. Bütün şeytanlar çok sinirli. Neden burada toplandınız? Mimi önce etrafına, sonra bana şefkatle baktı. Şimdi. Bakın, götürüyorlar. Herkes harekete geçti. Herkes ileride neler olduğunu görmeye çalıştı. Herkesi itin, geçmek için izin isteyin. Hadi defolun. Sineklerin sürüsü gibi kalabalıklaşan şeytanları ve melekleri sinirli ittim. Ay biz melekle geri kaldık. Biraz toplayacaktık, unuttum yine. Birisi öfkeliydi. Birisi itaatkar bir şekilde geçmeme izin verdi. Birkaç yumruk ve ben ön sıradaydım. Önce Seraph Crowley çıktı. Arkasında melekler vardı. Daha çok askerlere benziyorlardı. Muhtemelen onlar. Askerler anneme ve Admiral Vincenzo'ya eşlik ettiler. Onları kuleye götürüyorlar. Kilitli tutacaklar. Annemin bakışlarını arıyordum. Bana bakmasını umuyordum ve neredeyse tüm varlığımla dua ettim ve annem baktı. Beni tanıdı, hissettim ama yüzündeki tek bir kas bile titremedi. Yüzünde tek bir duygu bile parlamadı. Sanki şans eseri ayaklarının altında bir taşa bakıyormuş gibi döndü ve hissettim. Ona karşı nefret, acı ve derin üzüntü, acı ve derin üzüntü. Aramızda bir uçurum var. Ondan kurtulabilecek ve tekrar aile olabilecek miyiz? Bu kadın ne olursa olsun, o benim annem. Aynen öyle. Burada öğrenci kalabalığı dağılmaya başladı. Birine yol verdi. Mimi ve ben mahkemede gördüğümüz danışman Randet ve iki şeytan daha merkeze geldi. Müşavir Randet ve mahiyeti neye borçluyuz? Kovun. Neden geldiğimizi çok iyi biliyorsunuz. Şeytan son bir uyarı yapıyor ve Edmiran'ımızı bağışlarsınız ya da Seraph Rebecca'yı cehenneme gönderirsiniz. Böylece onu idam ederiz. Mahkeme kararını duydunuz. Eğer şeytanın sözü sizin için hiçbir şey ifade etmiyorsa o zaman tüm şeytanlara meydan okuyorsunuz.
Şeytanların öğrencileri danışmanın sözlerini desteklemek için ıslık çaldılar ama o elini kaldırdı ve herkesi susmaya zorladı. Seraf'ı öldürmek mi istiyorsunuz? Evet. Bu imkansız. Bir Seraf'ı öldürmek Şeffa'nın parmağını kesmek gibidir. Rebecca'ya suikast girişiminde bulunduğunuzda Şeffa'ya suikast girişiminde bulunuyorsunuz ve bu demek oluyor ki şeytan ona meydan okuyor. Büyük bir hata yapıyorsunuz. Seraf Rebecca'yı ve Edmiron Vincenzo'yu kuleye götürün. Asker melekler <clears throat> isteğini yerine getirdi. Müşavir ve diğer iki şeytan ayrıldı ama onların ayrılması iyi bir şey vaat etmedi. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.